Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bugün size 4 BABY PLUS çift yönlü bebek arabamızı tanıtacağım. Aracımız çift yönlü olup 0-5 yaş arası kullanıma uygundur. Hareketli kol mevcuttur. Boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Hareketli telsi mevcut. Güneşliği var. 3 kademe yatar pozisyonunda kullanabilirsiniz. Mama tablosu suluğu mevcut. 5 nokta emniyet kemeri. Ürünümüz şuradaki mandala basarak kolay şekilde, pratik bir şekilde katlanır. Bu şekilde kilitlenir. Tekrar açmak istediğim mandalı açarız. Kolay bir şekilde ürünümüzü açıyoruz. Tek nokta fren sistemi mevcut. Gördüğünüz gibi. Ön tekerlerimiz bu şekilde bastığımız zaman rahatça çıkartabiliyoruz. Şu şekilde takıyoruz. Bu şekilde tekerimizi sabitliyoruz. Bu şekilde döner hale getiriyoruz. Hareket tablosu mevcut. Önümüzde puseti, ana kucağı, hastane çıkışı otokoltuğu olarak kullanım mevcut. Bebek arabamıza pusetimizi bu şekilde tam metal şekilde bebek arabamızın olması gerekiyor. Mandallarından tutuyoruz. Bebek arabamıza bu şekilde yerleştiriyoruz. Çıkartırken tekrar mandalları açıyoruz. Bu şekilde çıkartıyoruz. Yağmurluğumuz hediyeli. Arka tekerlekle çıkarmak istersek şurada gümüş mandal var. Çekiyoruz. Tekrar takıyoruz. Alan müşterimize hayırlı olsun. Keyifli alışverişler dileriz.